Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adalı kostümümü giydim. Niye biliyor musunuz? Çünkü bugün End'i yeşillendirmeyeceğiz. End'i okyanusa çevireceğiz. Evet, su kovası da burada. Bugün End'i okyanusa çevireceğiz. Yani bu birazcık uzun sürecek. Yani bitmezse devamını on like'da yapacağız. Ama biterse bu son part olur. Başka neylerle End'i değiştirmemi istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Neyse, ben başlıyorum artık. İlk kuleleri yapmayı düşünüyorum. Çünkü kuleleri yaparsak hızlı biter diye düşünüyorum. Bakın mesela bunu bunu direkt yani buraya koyarsam ya da direkt şöyle yaparsam zaten diğer kulenin her yeri kaplanacak. O yüzden kuleleri yapmak çok kolay olduğu için ben hemen geleceğim. Kuleleri yapmaya başlayacağım. Evet, dediğim gibi başka ne, e, nelerle yapmamı istiyorsanız onu da yapın. Mesela e, belki lavlarla da kaplayabilirim, bilmiyorum. Sizin o like sayınıza bağlı. Ve yorumlarınızı hepsini dinliyorum. Bu arada bir tane de anket başlattım kanalda. Daha doğrusu kardeşim başlatmış. Onu da oy vermeyi unutmayın. Artık kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu kardeşimin kanalı, benim değil. Like atmak ve kanala abone olmak tamamen ücretsiz olduğu için yani başka bir şey demeyeceğim. Adamın dilencisi değilim, o yüzden devam ediyorum. Bu arada bu kanalda başka neler görmek istiyorsunuz mesela yani. Kardeşim TikTok efekti falan yapıyor. Ben böyle oyun videoları falan yüklüyorum. Yani başka ne yapalım? Yani bilmiyorum artık da. Diyeceksiniz niye hayatta kalmada yapmıyorsun? Çünkü hayatta kalmada yapamam abi. Her yerde Enderman var. Endermanlar beni öldürür yani. Kısaca öyle diyeyim. Ya şu kafesleri almaya devam mı? Bu arada ben bu oyunu hayatta kalmada bitirdim. Sonra yaratıcıya yapıyorum. Çünkü dedim ki neden olmasın. Dışarıdaki sesler geliyorsa üzgünüm. Dışarıda motor geçip duruyor o yüzden. Yani End'i niye okyanusa çeviriyorsunuz diyeceksiniz. Çünkü neden olmasın abi. Yani başka bir sebebi yok bunun. Çünkü neden olmasın yani. Ben adalıyım. Ama yine de neden olmasın. Bu arada okulumuz nasıl gidiyor? Yani yorumlara yazabilirsiniz. Okullar dediğim gibi bir ay önce açıldı. Bir ay ne ara geçti. Şimdi kuleleri bitirdik. Şimdi şurayı yapalım. Çünkü burası en zor yerlerden biri bence. Çünkü şu, en fazla şu kadar oluyor. Yani şuraları yapamıyoruz. Şunu yapsak belki yapılır da olmuyor yani. Hmm. Neyse, ortayı yapalım önce. Sonra bakarız. Yani ortayı yaptık. Şimdi sıra aralara geldi. Yani en Ama ben iyi tuttum. Benim önceki videodaki kostümüm Enderman'dı zaten. Evet biliyorsun tek bir dakika kaldı. Enderman'ı severim ama bugün onlara biraz işkence edeceğiz. Yani sebebi bu. Başka bir sebep yok. Resmen bayağı bir büyük alanı yaptık. Yani Enderman'le biraz eziyet falan ama başka video fikrim yok. Bir tane başlattım zaten video fikri diye. Ama hiç sorun gelmedi. Yani bir de bunu çektim, başka bir şey bulamadım. Yani yok. Belki bir yerlerde yaparım ama büyük ihtimalle o sonraki hafta gelir. Ama yani çok oyun varsa dediğim gibi olurum. Hızlı bir yerler yapabilirim aslında ama yapmak istemiyorum hızlı yerleri. En yeşillendirme herkes yaptığı için ben bu arada suyla yapıyorum. Yani başka bir sebep yok. Suyla. Suyu da severim, başka bir şey değil yani. Evet, bayağı bir sulandırdım ama daha okyanusa tam dönüşmedi. O yüzden devam ediyoruz. Bu arada birlikte oynamak isteyenler adını falan yazsın da onları da arkadaş ekleyeyim yani. Bu arada Minecraft'ın en son sürümü mızraktan önceki son sürüm. Yani mızrak sürümünü hala bulamadım, indiremedim. O yüzden yani mızrak daha yok bende. Ama gelince onda bir deney yapacağız. Tek hesabı diye falan. Yani Minecraft'ta başka bir şey bulamıyorum açıkçası yani. Şu an full odaklı olduğum için. elli abone olmamıza da çok az kaldı yani otuz sekiz aboneyiz en son baktım. Ne kadar dolmuş? Bayağı bir dolmuş yani oğlum. Neyse devam edelim. Siz sıkılmayın diye biraz videoyu ileri alacağım. Tamam mı? Evet, devam ediyoruz. Yani ben niye kestim bilmiyorum. En fazla bir dakikalık kesinti yaptım ama fazla da bir şey yapamadım zaten. Yani başka problem yani. Yarısı bitti ama hemen hemen. Yok, biraz Niye? Niye End'i yeşillendirdiniz? Yani ya ben lavlı yapacağım bu arada sanırım. Karar vermedim ama. Ya benim yani bu video can, eğer canlı yayın yapsaydım, canlı yayın yapabilseydim canlı derse canlı hızlıca cevaplayacaktım. Şu an A S M R'e göre video çekiyorum yani. Yani, yani şu an mesela bir, bir şey konuşacak şey yok işte. Canlı yayın olduğundan. Ama ben yine de biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ee, yaşım on dört oluyor. Az kaldı. Ee, sekizinci sınıfım. Ee, başka bir şey demek istemiyorum. Evet, şöyle. Bu videoda daha fazlasını görmedi arkadaşlar. Kardeşimin yaşını söylemedim. Neyse videoda görürsünüz. Son yorum. Oha. Ne yapmışız oğlum biz? Şurayı boş bırakıp oraya bakmışız. Evet, tamam. Neyse devam edelim. Peki ben sana bir şey yapacağım. Televizyon falan. Nereden nereye yapacak ya? Yerde katana var. Bu da bayağı bir uzun olacak ama tek bu kadar uzun olmaz diye düşünüyorum. Bayağısını bitirdik. Bayağı bir bitirdik yani. Evet. Endi tamamen okyanus olmuş gibi oldu yani. Ya okyanus değil de aslında bu okyanus değil aslında da. Nasıl oldu görmediniz. Şurası kalmış. Hmm. Evet abi devam ediyoruz. Az önce birazcık kestim. Çünkü bayağı bir kısım yaptım. Bir tek şu taraflar falan kaldı. Bundan sonra azıcık kaldı.
Ya hayatta kalma diyorsan zaten daha kolay olur. Okyanustan alırım. Yani kolay olur değil, bundan kolay olmaz da. Okyanustan suyu alırım abi. iki çarpı ikilik bir alan yaparım şuraya. Sonra kaynağı yaparım ben de geri. Sonra da suyla kaplardım böyle ama bayağı bir uzun sürerdi. En azından ipeksi dokuma kaynaklı iyidir. Yani çimenle. Yani ipeksi dokuma çime de haksız biliyor musun? Ben bilmiyorum. O yüzden yani ne bileyim kendi buraya nasıl geldi ya? Abi sizde Duolingo uygulaması var mı ya? Abi e-postalarım sürekli var ya. Ya WhatsApp'la Almanya, Almanca çalış falan deyip duruyorlar ya. Bıktım sıkıntı ya. Bir de şey yapmışlar abi, uygulamayı reklam kesilme demiş yani. Enerji için reklam istiyor, ben şahsen reklam istiyor abi, anlamıyorum. Herhalde kartlar daha iyiydi, bir de enerji bir etmişti. Ya Duolingo'nun tek iyi yanı bence TikTok hesabı bayağı iyi yani. Yani en iyisini Duolingo'nun ne bileyim. Komutlarla yapabilirdim abi ya. Kötü komutlarla yapıyorum ama o zaman video bir dakikalık falan olurdu. Bir dakika da olmadı, bir saniye. <laughs> Açılışı yapardım. Derdim işte. Şimdi bugün okyanusa kaplardı. Sonra sizden önce yaparım falan filan. Bu arada bir video fikrim var. G T A San Andreas istiyor musunuz abi? Hı? G T A San Andreas videosu istiyorsanız valla yorumlara yazın. Ya da başka oyun fikri olmalı. G T A Vice City olur. G T A videosu çekmeyi istiyorum harbiden. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Age of History de olur. Yani bu üçünden birine video, ya Minecraft ya Age of History ya da bunu çekeceğiz zaten. Tamam. <laughs> Enderman'in garibanlık. Neyse. Şuraları yapınca evet. Evet. Ölmeyeceğiz ama bayağı bir alan yapmışız harbiden. Şuralar falan kalmış.
Ne kadar ne yaptık bu arada? Abi daha çok var. Daha bayağı bir çok var. Yani burayı yaptık. Ya bayağı bir var daha. Yani bilmiyorum, belki part iki yapacağız mecbur. Çünkü bu video on beş dakika olacak. Ona göre ayarlayacağız şimdi. Zaten böyle olunca ayarlayamıyorum. yirmi dakika devamı gelecek büyük ihtimalle. yirmi dakika olunca direkt ikinci videosu gelecek. Bunu. Yani bu kadar yani. Başka ne diyebilirim ki? Neyse biraz daha bakalım. Oyun göstereyim. Bu arada bu videoda büyük ihtimalle bayağı bir keseceğim. Çünkü iki saat şunu yapmaya çalışıyorum. Bakalım. Neyse abi, bugün kapanışı yapalım biz. Çünkü bu bitmeyecek. Belli. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bunun part ikisi için yirmi like istiyorum sadece. Çünkü artık abonemiz otuz sekiz ve izleyenler de bayağı fazla. Abone olun, like atın, yorum atın falan filan demeyeceğim. yirmi like'de devamı var. Abone olursanız sevinirim. Bu kadar. Neyse hadi görüşürüz. Part iki için yirmi like.